Mastitist, ülkemizde hayvancılığımızda çok büyük kayıplar verdiren bir meme hastalığıdır. Aslında işletmelerde çok basit yöntemlerle bunun önüne geçilebilir. Eğer farklı bir hastalık etmeni olarak ortaya çıkmadıysa dezenfeksiyona ve hijyene dikkat ederek bu hastalığı önleyebiliriz. Örneğin hayvanlarınızı sağımdan sonra yarım saat kadar bir süre ayakta tutmayı başarırsanız, yatmalarını engellerseniz meme başlarında oluşan açıklık kapanacağı için içeriye mikroorganizma girişi engellenmiş olacaktır. Bununla beraber sağımda hayvanlarınızın memelerini daldırma kaplarıyla beraber solüsyona batırarak yine meme başlarında oluşabilecek mikroorganizma faaliyetlerini engelleyebilirsiniz. Ayrıca mastitisi sağaltan, mastitin oluşumunu engelleyen aşılar vardır. Veterinerinizle görüşüp bu koruyucu hekimliğe giren bu konuyu bir rutine bağlayarak hayvanlarınıza aşıları yaptırabilirsiniz. Ayrıca eğer işletmenizde sürekli böyle mastitist problemi varsa ve bu bir hayvandan onun yavrusuna geçiyorsa, yani anneden düveye geçen bir problemse, annenin meme başı sürekli olarak açıksa, o hayvanları sürüden çıkararak işletmeden uzaklaştırdığınız zaman bu problemi de ortadan kaldırmış olabilirsiniz. Bu bir seleksiyondur. Kötü hayvanlarınızı işletmenizden çıkararak iyi hayvanları tutar, sürünüzü iyi yönlü olarak ıslah etmiş olursunuz.